Bir çember içine yazılan a sayısının değeri a sayısının pozitif bölenlerinin 10 tabanındaki logaritmalarının toplamı biçiminde tanımlanıyormuş. Örnek vermiş arkadaşlar. Mesela 6 sayının pozitif bölenleri nelerdir? 1, 2, 3 ve 6'dır. O zaman bu logaritma 1, logaritma 2, logaritma 3, logaritma 6 şeklinde gelecektir diyebiliriz. Şimdi aslında şunu da söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Bunların tabanları aynı olduğuna göre biz burayı logaritma içerisinde 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 6 şeklinde de yazabiliriz aslında. Bize aşağıda bir ifade vermiş. 1000 demiş, eksi 10 ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi bu ne demektir arkadaşlar? 1000'in pozitif bölenlerini logaritma şeklinde yaz demek. Mesela 1'e bölünüyor logaritma 1 artı 2'ye bölünüyor logaritma 2 şeklinde yaz anlamına geliyor. 1000'in ilk olarak asal çarpanlarına bakmak istiyorum ben. 1000'i şöyle bir parçalayalım. 2'ye böldüğümüzde 500 geldi. 2'ye böldük 250 geldi. 2'ye böldük 125 geldi. 2'ye bölünmüyor, 5'e bölünüyor artık. 5'e böldük 25. 5'e böldük 5. 5'e böldük 1 olarak gelmiş oldu. Şimdi buradan arkadaşlar 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 olarak gelmiş oldu. Biz bunun asal çarpanlarını şu şekilde bulabiliriz aslında. Şuradaki mantıkla yapıyorum. Ayrı ayrı yazmıyorum da çarpım haline gelebileceğini zaten söylemiştik. Bu şekilde yazıyorum. Şöyle diyebilirim arkadaşlar. Burası logaritma 2 üzeri 0 5 üzeri 0'dan başlarız. Teker teker değerlerini yazarız, tamam mı? İlk değerimiz 2 üzeri 0 5 üzeri 0. 2 üzeri 0 sabit kalsın. 5 üzeri 0'ı 5 üzeri 3'e kadar yükseltelim. Yani 2 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 1. Buradan 2 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 3 olarak geldi. Tamam. 2 üzeri 0'ları bitirdik. Şimdi geçtik 2 üzeri 1'lere. 2 üzeri 1 ile 5 üzeri 0'ı önce yazdım. Sonra 2 üzeri 1 ile 5 üzeri 1, 2 üzeri 1, 5 üzeri 2, 2 üzeri 1, 5 üzeri 3 şeklinde 2 üzeri 1'leri de bitirdik. Devam ediyorum arkadaşlar. Ne gelecek? 2 üzeri 2'ler gelecek. 2 üzeri 2, 5 üzeri 0. 2 üzeri 2, 5 üzeri 1. Şuradan devam ediyorum. 2 üzeri 2, 5 üzeri 2, 2 üzeri 2, 5 üzeri 3 şeklinde bitirmiş olduk. 2 üzeri 2'ler de bitti. Geçtik 2 üzeri 3'lere. 2 üzeri 3, 5 üzeri 0. 2 üzeri 3, 5 üzeri 1. 2 üzeri 3, 5 üzeri 2 ve 2 üzeri 3, 5 üzeri 3 olmak üzere bunların hepsini şu anda yazmış olduk. Logaritma 1000'i bu şekilde, daha doğrusu daire içerisindeki 1000'i bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi daire içerisindeki 10 ne anlama geliyordu arkadaşlar? 1000 bu anlama geliyordu. Hemen şuraya yazıyorum. 1000 dedim, eşittir burası. Bir de daire içerisindeki 10 var. Bu ne anlama geliyor? Bu da şu anlama geliyor. Bunun pozitif bölenleri nelerdir arkadaşlar?
1, 2, 5 ve 10 zaten 4 tanedir. O zaman buradan şunu yazabiliriz. İlk olarak logaritma 2 üzeri 0, 5 üzeri 0'dan 1 gelmiştir. Sonra 2 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 1'den 5 gelmiştir. Sonra 2 üzeri 1, 5 üzeri 0'dan 2 gelmiştir. 2 üzeri 1, 5 üzeri 1'den de 10 gelmiştir diyebiliriz aslında arkadaşlar. Bu kadar çarpanı vardır. Şimdi arada çıkarma işlemi var. Logaritmada arada çıkarma işlemi olduğunda bu bölüm olarak aşağı geçiyordu. Yani şuradaki ifade aslında şu yukarıdaki yazdığım ifadeye bölüm olarak gelecektir. Aradaki çıkarmadan dolayı, şu çıkarmadan dolayı bölüm olarak bunlar dönüşecektir diyebiliriz. Yani tek bir logaritma içerisinde, şuradan logaritmaları hatta silebilirim. Tek bir logaritma içerisinde şöyle yukarıda şöyle bir ifade var, aşağıda da böyle bir ifade var arkadaşlar. Şimdi burada o zaman sadeleştirme işlemi yapabiliriz. 2 üzeri 0, 5 üzeri 0 ile bunlar gitti mesela. 2 üzeri 0 ile 5 üzeri 1 mesela bunlar gitti. 2 üzeri 1, 5 üzeri 0 nerede? Şurada. Bunlar da gitti. 2 üzeri 1, 5 üzeri 1 son olarak arkadaşlar. Yani şunlar da gitmiş oldu. Geriye ne kaldı burada? Eşittir diyorum. Logaritma içerisinde şuradaki 2'nin üzerindeki ifadeleri toplamak istiyorum ben şimdi. Mesela 2'nin üzerinde şurada 0 var. Burada da 0 var. Burada 1 var. Topladığımda 1 oldu. 1 de buradan geldi 2 oldu. Daha sonra şurada 2'ye geçtik. 2 daha ekledik 4 oldu. 2 daha ekledik 6 oldu. 2 daha ekledik 8 oldu. 2 daha ekledik 10 oldu. 3 ekledik 13 oldu. 3 daha ekledik 16 oldu. 3 buradan 19, 3 de buradan 22 olarak geldi. Yani burası aslında 2 üzeri 22 demektir. Şimdi bir de 5'in kuvvetlerini, yani 5 üzeri tek bir sayı olarak yazacak olursam burayı. Şuradan ne geliyor bakalım. Burada hiçbir şey kalmamış. Şurada 5 üzeri 2 var. Burada da 5 üzeri 3 var. 2, 3 daha 5 oldu. Devam ediyorum. 2 de buradan 7 geldi. 3 buradan 10 geldi. 0 buradan değişmedi. 1 buradan 11 geldi. 2 buradan 13, 3 buradan 16, 0 geldi. 16 hala. 1 de buradan 17, 2 buradan 19, 3 de buradan 22 oldu arkadaşlar. Yani burası aslında şu hale gelmiş oldu. Bak üstler aynı olduğunda tabanları çarpabiliriz. Yani logaritma 10 üzeri 22 demektir bu. Buradaki logaritmanın tabanı da 10'dur. Buradaki 22 logaritmanın başına atabiliyorduk. 22 çarpı logaritma 10 tabanında 10 demektir burası. Burası da zaten 1'e eşit. 22 ile 1'in çarpımından da 22 gelir. Cevabımız Denizli.
Tüm değerlerin eşit sayıda tekrar etmediği bir veri grubundaki en çok tekrar eden her bir değer bu veri grubunun tepe değeri olmaktadır. En pozitif tam sayı ve en küçük eşittir 20'dir demiş arkadaşlar. Logaritma n değerlerinin sadece tam kısımlarındaki bir veri grubu oluşturuluyormuş. Burada o zaman 1'den başlayarak n'e 20'ye kadar geliriz arkadaşlar. Çünkü n'in pozitif ve 20'den küçük eşit olduğunu söylemişti bize. O zaman n yerine 1 yazdığımızda burası logaritma 1, 2 yazdığımızda logaritma 2, 3 yazdığımızda logaritma 3 şeklinde devam edecektir. Nereye kadar devam edecek arkadaşlar bu? Logaritma 20'ye kadar. Sonra şöyle logaritma 9 yazdım. Logaritma 10 yazdım. Logaritma 11 yazdım. Şöyle nokta nokta diyelim. Şuradan da logaritma 20 diyelim en son artık. Logaritma 20. Şimdi arkadaşlar logaritma 1'in değeri nedir? Tabanımız ne burada? 10 değil mi? 10'un hangi kuvveti 1'dir? Onun 0. kuvveti 1'dir. O zaman burası direkt 0'a eşittir. Burada da o logaritma 10 tabanında 2 görüyoruz. Onun hangi kuvveti 2'dir? Böyle bir tam sayı kuvvet yok. Ama onun 0. kuvvetiyle onun 1. kuvveti de arasında yer alacaktır. Yani 0 virgüllü bir sayıdır. Bunun tam kısmını alacağımız için aslında 0 almış olacağız. Aynı mantıkla logaritma 3'ün de 0 olduğunu söyleyebiliriz. Hatta logaritma 9'a kadar hepsinin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Logaritma 10'a geldiğimizde 10'un hangi kuvveti 10'dur diye sorduğumuzda birinci kuvvetidir. O zaman bunun sonucu 1'dir. 10'un hangi kuvveti 11'dir peki? 10'un birinci kuvveti 10'du. İkinci kuvveti de 100. Bu 11 de 10 ile 100 arasında kalıyor. O zaman 1 virgüllü bir sayı gelecektir. Tam kısmını aldığımız için buraya 1 gelecektir. Ve aynı şekilde logaritma 20'den de 1 gelecektir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar buna göre demiş bu veri grubunun tepe değeri aritmetik ortalamasından kaç fazla? Şimdi tepe değeri nedir burada? Zaten 0 ve 1 değerlerini almıştır. Buradaki tepe değeri de 1'dir diyebiliriz. Aritmetik ortalaması demiş bir de. Aritmetik ortalaması ne demek? Bu sayıların hepsini topla, kaç tane sayı varsa ona böl demektir. Şimdi burada arkadaşlar 1'den 9'a kadar 9 tane 0 olduğunu görüyorum. Artı 10'dan başlayarak 20'ye kadar 1 var. 11'den 20'ye kadar 10 tane. Bir de 10'dan gelen 1 var. Toplamda 11 tane 1 görüyorum. Peki toplam kaç sayımız var burada? 20 sayımız var. Buradan da aritmetik ortalamayı bulabiliriz. Ne geliyor buradan? 9 çarpı 0 zaten 0'dır. 11 çarpı 1'den 11 geldi. 11 bölü 20 olarak gelmiş oldu. Peki biz bunu aslında şöyle yazamaz mıyız? 5 ile genişletecek olsak 5 çarpı 11'den 55, 5 çarpı 20'den de 100 yazdığımızda 55 bölü 100 olarak yazarız. Bu da zaten 0,55 demektir. Bize demişti ki veri grubunun tepe değeri aritmetik ortalamasından kaç fazla? Yani 1 eksi 0,55'i sormuş bize. Bu da 0,45'e eşit olacaktır. Cevabımız Bursa seçeneği.
A, B, C ve D birden büyük tam sayılardır. Logaritma konusunu bilmeyen bir öğrenci iki logaritmanın toplamını bulmak için aklından bir yöntem bulmuştur. Bu yöntemde logaritma A tabanında B artı logaritma C tabanında D toplamının sonucunu şuradaki B ile D'yi topluyormuş, bir de tabanlardaki A ile C'yi topluyormuş, birbirlerine buluyormuş, sonucu bu şekilde buluyormuş arkadaşlar. Bu öğrenci logaritma 5 tabanında A artı logaritma 3 tabanında B toplamını kendi bulduğu yöntemle çözdüğünde 4 cevabına ulaşmış. Yani nasıl oluyor bu? A ile B'yi toplamış. Aşağıda da 5 ile 3'ü toplamış ve 4 sonucuna ulaşmış. 5 artı 3 8'dir. İçler dışlar çarpımından A artı B'nin 8 çarpı 4'ten 32 geldiğini söyleyebiliriz. Ve cevabın doğru olduğunu görmüştür diyor. Yani bu şekilde yaparak cevap da doğru çıkmış. O zaman buradaki A, B sayılarını ben öyle tam sayılar olarak ayırmalıyım ki, bunların tam sayı olduğunu söylemişti bize. Öyle tam sayı olarak ayırmalıyım ki gerçekten de sonuç 4 geliyor olsun. Şimdi arkadaşlar A'ya 5 versem, B'ye de 27 versem toplamlarının 32 olması sağlanmış oluyor. Bunları gitsem yerine yazsam logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 3 tabanında 27 olarak yazdığımda logaritma 5 tabanında 5 1 demektir. 3'ün 3. kuvveti 27 olduğu için buradan da 3 gelecektir ve sonucun gerçekten de 4 geldiğini görüyoruz. Yani kendi bulduğu yöntemde de 4. Biz doğru çözümünü yaptığımızda yine 4 gelmiş oldu. İstediğimiz şeye ulaşmış olduk. A'nın 5, B'nin 27 olduğunu gördük. Bize B eksi A'yı soruyordu arkadaşlar. Yani 27 eksi 5'ten cevabımız 22 olarak gelir. Yani Ceyhan seçeneği olur. 0 küçüktür n küçük eşittir 10 olmak üzere an eşittir n artı logaritma n şeklinde yazılabilen sayılara coin sayısı denir. Buna göre n tam sayı olmak üzere demiş arkadaşlar. İki tane coin sayısının farkı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi burada n'in tam sayı olduğunu biliyoruz ve 0 ile 10 arasında olduğunu biliyoruz. 0'a eşitlik olmadığı için 1'den başlayabiliriz. Yani biz burayı 1 artı logaritma 1 olarak yazabiliriz. 2 artı logaritma 2, 3 artı logaritma 3, 4 artı logaritma 4, 5 artı logaritma 5 şeklinde en son zaten 10 yazabiliyorduk. 10 artı logaritma 10 şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Şimdi iki tanesini seçeceğiz. Bunların farkı olarak 4 tanesini bulacağız ama bir tanesi bunların farkı olmayacak. Hangisi olmuyor buna bakalım şimdi. Şimdi mesela şu 4 ile 2'yi seçecek olsam arkadaşlar bakalım ne gelecek. Şu ifadeden bu ifadeyi çıkartırsam eğer, yani 4 artı logaritma 4 eksi 2 eksi logaritma 2 olarak gelirse 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. Artı logaritma 4 eksi logaritma 2 demek aslında logaritma içerisinde 4 bölü 2 demektir. Bu da ne demek? Logaritma 2 anlamına geliyor arkadaşlar. Peki 2 aslında şuradan gelmemiş midir? 10 tabanında yazacak olursak logaritma 10 tabanında 10'un karesi demektir bu. Logaritma 10 gittiğinde geriye sadece 2 kalmıştır diyebiliriz. Buradan da logaritma 2 geldi. Daha sonra tabanlar aynı olduğu için 10'un karesiyle 2'yi çarpım halinde yazabiliriz. Yani logaritma 10'un karesi çarpı 2 olarak yazdım. 10'un karesi 100, 2 ile çarpınca 200 olarak gelir. Logaritma 200 olur. O zaman buradaki E seçeneğinin olabildiğini gördük arkadaşlar. Burada bize eksi logaritma 200'ü de vermiş. Diyorum ki bunu buradaki yaptığımız işlemin tam tersini yapsak, yani küçük olandan büyük olanı çıkartsak bu ifadeyi yakalayabilir miyiz? Yani bu defada 2 artı logaritma 2'den eksi 4 eksi logaritma 4 diyeceğiz. Bu şekilde baktığımızda 2 eksi 4'ten burası eksi 2 oldu. Burada da logaritma 2 eksi logaritma 4 demek de logaritma 2 bölü 4 demektir aslında arkadaşlar. Peki 10 üzeri eksi 2, logaritma 10 tabanında yazacak olursak burası 10 üzeri eksi 2'dir. Eksi 2 başa geldiğinde logaritma 10 tabanında zaten 1 demektir. Dolayısıyla sadece eksi 2 kalmıştır diyebiliriz. 2 bölü 4 de zaten sadeleşince 1 bölü 2 olarak gelecektir. Tabanlarımız eşit olduğuna göre ve arada toplama işlemi olduğuna göre biz bunları çarpım halinde yazabiliriz. Yani logaritma 10 üzeri eksi 2 çarpı 1 bölü 2 şeklinde yazabiliriz. 10 üzeri eksi 2 demek 1 bölü 100 demektir arkadaşlar. Bir de burada 1 bölü 2 var. Bunları çarptığımızda ise 1 bölü 200 gelecek. Şöyle yazıyorum. Logaritma 1 bölü 200 oldu. Bu da zaten logaritma 200 üzeri eksi 1 demektir. Eksi 1'i başa attığımızda ise eksi logaritma 200'e eşit olacaktır. O zaman buradan A seçeneğinin de gelebileceğini görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi logaritma 15'i ya da logaritma 75'i. Şurada da eksi logaritma 15 var. Bunları nasıl elde edebiliriz diye düşündüğümüzde şimdi aklıma şu geldi arkadaşlar. Şu 3 ile 2'yi alayım bu defa. 3 ile 2'yi alayım. Büyük olandan küçük olanı çıkaralım, bakalım ne gelecek. 3 artı logaritma 3 eksi 2 eksi logaritma 2 şeklinde bunu yazmış olalım. 3 eksi 2'den 1 geldi. Artı logaritma 3 eksi logaritma 2 demek logaritma 3 bölü 2 demektir. Burada 1 demek aslında logaritma 10 tabanında 10 demektir arkadaşlar. Artı diyorum, burası da logaritma 10 tabanında 3 bölü 2 idi zaten. Arada toplama işlemi olduğuna göre demek ki çarpım olarak yazabiliriz bunları. Yani 10 çarpı 3 bölü 2 olarak yazabiliriz. Burası da 30 bölü 2'den 15 gelecektir. Bu durumda Ceyhan seçeneğinde sağlamış olduğunu gördük arkadaşlar. Bunun tam tersini yapacak olursak da, yani küçük olandan büyük olanı çıkarırsak 2 artı logaritma 2'den Eksi 3 eksi logaritma 3 dedik. 2 eksi 3'ten burası eksi 1 oldu. Logaritma 2 eksi logaritma 3'ten de logaritma 2 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Şimdi şu eksi 1 nereden gelmiştir? Logaritma 10 tabanında 10 üzeri eksi 1 demektir aslında bu. Artı burası da logaritma 2 bölü 3'tü. Arada toplama işlemi olduğuna göre bunlar çarpılmıştır. Yani logaritma 10 üzeri eksi 1 çarpı 2 bölü 3 olarak geldi. 10 üzeri eksi 1 demek zaten 1 bölü 10 demektir. Hemen yazdım. Buradan da 2 bölü 3 geldi. 2 ile burada 10'u sadeleştirdiğimde 5 olarak geldi. 5 çarpı 3 logaritma 1 bölü 15 olarak gelmiş oldu. Hatta bu da şu demektir. Logaritma 15 üzeri eksi 1 demektir. Eksi 1 başa indiğinde de eksi logaritma 15 değerine ulaşırız. Bursa seçeneğinin de geldiğini gördük. Burada gelmeyecek olan Denizli seçeneğidir. Cevabımız bu olur. Aşağıda verilen 4 kartın ön yüzüne logaritmalı ifadeler yazılmıştır. Kartların her birinin arka yüzünde ön yüzündeki ifadenin çarpma işlemine göre tersi yazmaktadır. Şimdi çarpma işlemine göre tersi alınıyorken biz şöyle diyorduk arkadaşlar. Logaritmada şu tabanla şu üssün yeri değişebilir. Yani logaritma 3 tabanında 4 bu ifadenin tersi olacaktır aslında. Bu ifadenin tersi de logaritma 2 tabanında 5 olacaktır. Bunun tersi logaritma 8 tabanında 5 oldu. Bunun tersi de logaritma 3 tabanında 16 olarak gelmiş oldu. Diyor ki bu kartlardan herhangi ikisini eline alan Nisa havaya atıp düz bir zemine düştüğünü görüyor. Buna göre kartların görünen yüzeylerindeki ifadelerin çarpımından elde edilebilen tam sayıların toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yeşil olan kartta logaritma 4 tabanında 3 gelmiş olduğunu düşünelim, tamam mı? Çarpım halinde gelecek ve sonucun tam sayı olmasını istiyoruz. Şimdi sonucun tam sayı olması için arkadaşlar burada hem taban kısımlarının hem de logaritmanın içerisindeki ifadelerin kuvvetler açısında benzerlik göstermesi gerekiyor. Mesela burada gelen ikinci kart eğer mor olan kart ve üzerinde logaritma 5 tabanında 2 yazıyorsa, şimdi 4 ile 2 tamam kuvvet olarak benzerlik gösteriyor ama 3 ile 5'in hiçbir alakası olmayacaktır. Dolayısıyla buradan aslında tam sayı gelmeyecektir yorumunu yapabiliriz biz. Aynı şekilde bu mor olan kartın arka tarafı gelmiş olsa, logaritma 2 tabanında 5 olarak gelmiş olsa yine 5 ile buradaki sayıların bir alakası yoktur. Şu ifadeye bakıyorum arkadaşlar. 5 tabanında 8, 8 tabanında 5. Tamam, 8 ile 4 kuvvetler açısından birisi 2'nin karesi, diğeri 2'nin küpü benzerlik gösteriyor ama burada 5 ile alakalı bir şey yok. Diğerinde 5 ile alakalı bir şey var. O zaman buradan tam sayı gelmez diyebiliriz. Mavi olan karta bakıyorum. Logaritma 16 tabanında 3 görüyorum arkadaşlar. Burada şimdi kuvvetler arasında da benzerlik görüyoruz. Logaritmanın içerisindeki ifadeler arasında da benzerlik görüyoruz. Bunu yazacak olursak şöyle yazarız. O zaman tam sayı gelebilir diye bir şüphelendik buradan. Şimdi yazmaya çalışalım. Şöyle yazarız arkadaşlar. Logaritma 3. Hepsini 10 tabanında yazıyorum.
4 demek aslında logaritma 2'nin karesi demektir. Yani bu da 2 logaritma 2 demektir. Çarpı diyorum. Burası logaritma 3. Buradan da 16 demek 2 üzeri 4 demektir. Yani aslında oradan da 4 çarpı logaritma 2 geliyor diyebiliriz. Burada şimdi logaritma 2'ler 3'ler birbirini götürmedi. Çünkü logaritmalar 3'lerin ikisi pay kısmında, logaritma 2'lerin ikisi de payda kısmında. Bunlar yok edilemediği için buradan tam sayı gelmiyor arkadaşlar. Ama bunun tam tersi olsa, yani mavi kartın arka yüzeyi gelmiş olsaydı, şurayı siliyorum. Buraya yerine logaritma 3 tabanında 16 yazıyorum. Bak bu sefer olacağını düşünüyorum. Şöyle logaritma 3 bölü 2 logaritma 2 olarak yazdık. Çarpı diyorum. Şurayı da logaritma 16 2 üzeri 4'tür. O zaman o da 4 çarpı logaritma 2 demektir. Bölü aşağıda da logaritma 3 vardır. Şimdi bakın logaritma 2'lerin gittiğini görüyoruz. Logaritma 3'lerin gittiğini görüyoruz. Burası 4 bölü 2'den 2 olarak gelir ve bir tam sayı olarak gelmiş oldu. Çok güzel. Bunu aldık. Şimdi logaritma 4 tabanında 3 ile alakalı hepsini denedik arkadaşlar. Şimdi logaritma 3 tabanında 4'e bakacağız bir de. Yani yeşil kartın arka yüzeyi geldiyse ne olacak? Şimdi aynı mantıkla gittiğimizde burada 5 bulunuyor. Direkt moru eledik. Burada 5 bulunuyor. Direkt sarı olanı eledik. Maviye geldik arkadaşlar. Burada logaritma 16 tabanında 3'ü görüyorum mesela. Yazacak olursak 16 tabanında 3 dediğimizde nasıl bir ifadeyle karşılaşırız? Hepsini 10 tabanına çevirelim. Burası logaritma 4 bölü logaritma 3, yani 2 logaritma 2 demektir logaritma 4 demek. Burası da logaritma 3. Şurası logaritma 3 bölü burası da 4 logaritma 2 demektir. Tamam, burada logaritmaların sadeleştiğini gördük. Güzel. Ama 2 bölü 4 geldi. Yani 1 bölü 2 olarak geldi ve bunun tam sayı olmadığını görürüz. O yüzden iptal ettik bunu. Şimdi arkadaşlar bu olmadı. Tam tersi olsa logaritma 3 tabanında 4 çarpı logaritma 3 tabanında 16 şeklinde gelmiş olsaydı, yani mavi kartın arka yüzeyi gelmiş olsaydı, bu sefer de logaritmaların sadeleşmeyeceğini görürüz. O zaman orada zaten kesinlikle tam sayı gelmeyecektir deriz. Şimdi arkadaşlar şu logaritma 5 tabanında 2 mor olan karta geçecek olursak 5 tabanında 2 geldiğini düşünelim. Sarı karttan 5 tabanında 8 gelse arkadaşlar ikisinin tabanı da 5, bu durumda çarpım halinde logaritmalar sadeleşmeyecektir. Çünkü logaritma 5'lerin ikisi de payda kısmına denk gelecektir. O yüzden bu gelmez. Ama logaritma 8 tabanında 5'i düşünebiliriz. Zaten dikkat ettiğiniz gibi ikisi de 5'in kuvvetleri ve 2'nin kuvvetleri şeklinde yazılmış. Şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Logaritma 5 tabanında 2 demek logaritma 2 bölü logaritma 5 demektir. Burası da logaritma 5 bölü logaritma 8 demektir. 8 zaten 2 üzeri 3'tür. 3 başa geldiğinde 3 çarpı logaritma 2 oldu. Logaritma 5'lerin gittiğini gördük. Logaritma 2'lerin gittiğini gördük. 1 bölü 3 olarak geldi. Tamam, logaritmalar sadeleşti. Ama sonuç tam sayı olarak gelmedi. O zaman bunu kabul etmiyorum arkadaşlar.
Şimdi diyorum ki mavi olan kart gelmiş olsaydı eğer, yani logaritma 5 tabanında 2'ye mavi olan kart gelmiş olsa, şimdi burada 5'li bir sayı yok. 5'in kuvveti şeklinde yazılabilen bir sayı yok. Dolayısıyla burada logaritmalardan kurtulamayacağız. Bunu yazmamızın da hiçbir manası kalmıyor o zaman. Şimdi geldik mor olan kartın arka yüzeyine. Yani logaritma 2 tabanında 5 gelmiş olsaydı. Bu durumda sarı olan kartın ön yüzeyiyle eğer karşılaşırsa bu ne olacaktır arkadaşlar? Logaritma 5 tabanında 8 olacaktır ve bakıyoruz ikisi de 5'in kuvvetleri ve 2'nin kuvvetleri olarak yazılabilen sayılar. O zaman bunu şöyle yazabiliriz. Burası logaritma 5 bölü logaritma 2 demektir. Çarpı burası da logaritma 8 bölü logaritma 5 demektir. 8 zaten 2 üzeri 3 olduğu için 3 logaritma 2 bölü logaritma 5 geldi. Burada logaritma 5'lerin gittiğini, logaritma 2'lerin gittiğini görüyoruz. Sonuç olarak 3 gelmiş oldu ve tam sayı olduğunu söyleyebiliriz. Tam sayı olanlar şu ana kadar burada 2 gelmişti. Bir de burada 3 geldi arkadaşlar. Peki bunun tersiyle peki sağlar mı diye düşünüyorum. Yani logaritma 2 tabanında 5. Bunun tersi ne olacaktır? Logaritma 8 tabanında 5 olacaktır. İkisinin tabanında 2 olduğunu görüyorum. Burada çarpım halindeyken payda kısmına logaritma 2'ler gelecek ve sadeleşmeyecek yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi mavi olan kartla denk gelirse. Şimdi bakıyoruz burada 2 ve 5'in kuvvetleri şeklinde yazılabilen sayılar var. Buraya bakıyorum 2'nin kuvveti olarak 16 var ama burada 3 olduğunu görüyorum. O zaman bunlara bakmamıza bile gerek yok çünkü logaritmalar sadeleşmeyecektir. Sarı olana geçtiğimizde arkadaşlar mesela logaritma 5 tabanında 8'in geldiğini söylesek geriye zaten diğer seçeneklerin hepsini denediğimiz için sadece mavi kartla nasıl eşleşir buna bakacağız. Şimdi burada ama bak 8 2'nin kuvveti olarak, burada da 16 2'nin kuvveti olarak verilmiş. Tamam, güzel. Ama burada 5'in kuvveti olan bir sayı var. Burada 3'ün kuvveti olan bir sayı var. O zaman burada logaritmaların kesinlikle sadeleşmeyeceğini söyleyebiliriz. Başka da tam sayı gelme ihtimali kalmadı. 2 artı 3'ten toplamımız 5 oldu. Cevabımız Bursa. Aşağıda şekil 1'de kısa kenarı logaritma 3 tabanında 2 birim, uzun kenarı logaritma 3 tabanında x birim olan dikdörtgen biçiminde karton parçaları şekil 2 ve şekil 3'teki gibi iki farklı şekilde yerleştirilmişlerdir. Kartonlardan 3 tanesi şekil 2'deki gibi aralarında logaritma 3 tabanında y birim mesafe olacak şekilde yerleştirildiğinde kare şeklinde bir görünüm elde ediliyormuş. Şu bir kareymiş arkadaşlar. Şöyle yazalım. Bu şekilde olduğunda da kartonlardan 3 tanesi şekil 3'teki gibi aralarında boşluk kalmayacak biçimde yerleştirildiğinde yatay kenarı düşey kenarın 2 katı olan bir dikdörtgen elde ediliyor. Yatay düşeyin 2 katı. Şimdi arkadaşlar düşey kenarda her birinin logaritma 3 tabanında 2'ye eşit olduğunu şurada söylemişti bize. Burada kaç tane var bundan? 3 tane var arkadaşlar. O zaman 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2, diğer tarafta da yatay olarak sadece ne var zaten? Logaritma 3 tabanında x var. Ne demişti bize arkadaşlar? Yatay kenarı düşey kenarın 2 katı oluyormuş.
Düşey kenarın iki katı olduğuna göre o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Yatay eşittir düşeyin iki katı. Düşey olan yer zaten şuraydı. Bunun bir de iki katını almamız gerekecek bu duruma göre. 2 çarpı 3 6'dır. 6 çarpı logaritma 3 tabanında 2 eşittir logaritma 3 tabanında x. 6'yı burada 2'nin üzerine atabiliriz aslında arkadaşlar. 2 üzeri 6 demektir. Burada eşitlik var. Logaritmanın tabanlarının da eşit olduğunu görüyoruz. O zaman içlerinin de eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani x eşittir 2 üzeri 6 olarak gelecektir. Bu bir kenarda dursun bakalım. Şimdi diğer maddeye bir tekrar bakalım arkadaşlar. Demişti ki şurası şekil 2 bir kare oluyor demişti. O zaman burada düşey olan kenarla yatay olan kenarın birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Düşey kenara baktığımızda şu uzunlukların her biri logaritma 3 tabanında 2'dir. Bunlardan 3 tane var arkadaşlar. O zaman yazıyorum 3 tane logaritma 3 tabanında 2 geldi. Artı diyorum, 2 tane de boşluğumuz var burada. Boşluklar da logaritma 3 tabanında y demekti. 2 çarpı logaritma 3 tabanında y dedik buraya da. Eşittir diyorum. Yatay olan zaten logaritma 3 tabanında x demekti. Hemen bunu da geldim yazdım. Şimdi arkadaşlar şuradaki 3 aslında 2'nin üzerinden inmiştir diyebiliriz. Şuradaki 2 içinde aslında y'nin üzerinden inmiştir diyebiliriz. Şimdi tabanlar eşit, arada toplama işlemi var. Demek ki çarpımdan dönüşmüştür burası. Yani logaritma 3 tabanında 2 üzeri 3 çarpı y kare eşittir logaritma 3 tabanında x olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada eşitlik var. Logaritmanın tabanları eşit. O zaman şu içerideki ifadelerin de birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. X gördüğümüz yere ne yazıyorduk? 2 üzeri 6 yazıyorduk. Burada iki tarafı da eğer 2 üzeri 3'e bölecek olursam şu 2 üzeri 3'ler gitti. Y kare kaldı. Burada da 3 yukarıya eksi 3 olarak geçeceği için yani 2 üzeri 6 eksi 3'ten 2 üzeri 3 olarak gelecektir. Bu şekilde yazmış olduk. Yani bu da ne demektir? 2 üzeri 3 de ne demektir? 8 demektir arkadaşlar. İki tarafın kökünü aldığımızda şu kareden kurtulmak için yapıyoruz bunu. Buradan y kaldı. Bu da 4 çarpı 2 demektir. 4 dışarı 2 diye çıkacağı için 2 kök 2 anlamına geldi. Y değeri Ceyhan seçeneğinde verilmiş.